Herkese kocaman
Merhaba.
Hayır, günaydın.
Günaydın.
Arkadaşlar, herkese kocaman günaydın. Şu an saatimiz kaç? Size şöyle kısaca bir not geçeyim mi? Saat şu an 5.30 mu 6 mı? Saatimiz 6, daha dışarıda güneş bile doğmadı. <laughs> Ali Efe ile biz acıktık. Çikolatalı ekmek yiyeceğiz bu saatte. Değil mi oğlum?
Ama ellerimiz batıyor.
Yıkarız sonra. Bu saatte çikolatalı ekmek yemeye geldik. Birazdan ekmeğimizi yiyeceğiz, geri yatacağız. Değil mi anne? O da uyuyamadı, ben de uyuyamadım. İkimiz sonra kafa kafaya verdik. Dedik ki gel mutfağa <laughs> gidelim. Bir şeyler tıkınalım. Bakın hala dışarısı karanlık.
Zaten
Ay bakın odadan belli yani. Şu tipime de bakın.
benim odamdan bile daha karanlık.
Taratatam. Ay camlar da hep şey nemlenmiş. Neyse işte arkadaşlar gördünüz. Sabahın saat 6'sı. Hatta ben saat 5'te falan uyandım.
Açtım anne ekmeği.
Ali Efe de sonra geldi işler, pardon. Yatakta uyumaya çalıştım çalıştım, baktım uyuyamıyorum. Sen hangisinden istiyorsun ekmeğini? Beyaz mı siyah mı? Şu beyazlar yumuşak, sen beyazlardan ye.
Siyahlar da güzel.
Evet ama biraz sert. Bunlar çok yumuşak. Neyse arkadaşlar biz tıkınmacamızı yapıp sonra geri yatağımıza gideceğiz. Sonra görüşürüz.
Anne daha da yumuşaklı.
Uyandıktan sonra. Güneş açtıktan sonra. Herkese kocaman bir pazartesi sabahından günaydın arkadaşlar. Bugün çok işim var. Şöyle kısaca göstereyim beni bekleyen işleri. Burası sadece mutfak bölümü. Dün eşim yıkadı bütün bu bulaşıkları. Bunlar tamamen toplanacak. Tabii erkek olduğu için dip bucak yapmadı. Ben üstünden geçmem gerekiyor bugün hepsinin de. Bugün bayağı bir ev işi var beni bekleyen. Malum 2 gün kötüydüm. Hiçbir iş yapamadım. O yüzden birikti ve beni bekliyor. Balkon da beni bekliyor. Çok iş var. Ama hemen kendime yüklenmeyeceğim. Yapabildiğim kadarını yapacağım. Yapamadığımı yapmayacağım. Aşırı bir şekilde kendimi yüklenip tekrardan çöküntü yaşamak istemiyorum. Ay, nefesim daralıyor. Hala kendime tam anlamıyla gelmiş değilim ama bir yerden başlamam lazım.
Yoksa böyle bu hissin içine kendim bırakırsam daha kötü olurum. O yüzden kötü olmak, daha da derine gitmek istemiyorum. Çünkü ben bunun nereye gideceğini, nerelere varacağını daha öncelerden çok güzel tecrübe edindim, biliyorum yani. O yüzden bugün bir yerden başlayacağız. Önce ne yapacağım biliyor musunuz? Önce kendime bir çay yapacağım. Papatya çayı. Ondan sonra mutfağımı temizleyeceğim, süpüreceğim. Ondan sonra kedilerime bakacağım. Yemeğimi yedikten sonra tabii ki bu çocuklarımla beraber. Ondan sonra diğer işlerime girişirim. Sizlere nerede nasıl bir çekim yaparım bilmiyorum. Temizlik yaparken çekim yapar mıyım onu da bilmiyorum. Şu an için bir şey söylemeyeyim. Şurayı çekeceğim, burayı çekmeyeceğim demeyeyim. Bilmiyorum çünkü. Çekim yaptığımda çekersem görürsünüz. Çekmezsem demek ki çekmemiştirim. Duruma bağlı. O yüzden şimdilik ben kaçıyorum. İleriki zamanda nerede nasıl bir şekilde size kamera açarım bilmiyorum. Görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben birçok işimi bitirdim. Evi topladım, süpürdüm. Mutfağı baştan aşağı elden geçirdim tekrardan. Birazdan makineye çamaşır atacağım. Çocuklarımı duşa sokacağım. Sonra kendimi sokacağım. Başka da bir iş yapmayacağım. Bugünlük bu kadar yeter. Fazla kendime yüklenmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi nefes nefese kaldım çünkü yine. Bugünlük bu kadar yeter. Yarın kaldığımız yerden iş konusunda devam ederiz. Bugünlük bu yeter. Şimdi Anisa'nın duşa girme vakti. Anisa gel. Duşa gireceğiz kızım. Bıcı bıcı yapacaksın, gel. Neyse arkadaşlar, ben kaçtım sonra. Güzellikten sonra görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz çocuklarla mis gibi duştan çıktık. Gördüğünüz gibi saçlarım hala ıslak. Yemin ederim kendime geldim. Üzerimdeki o ağırlık gitti Allah'a şükür. Ali Efe banyoya girdiğimden beri beni şaşırdı. Anne pastada pasta, pastada pasta, pasta dediği de tiramisu. Şimdi sizi şöyle alayım. Ay.
Tas. Bıçak
Şunu çöpe at oğlum. Arkadaşlar eşimin yıkadığı bulaşıkları ne yaptım biliyor musunuz bugün? Hepsini makineye tekrar doldurdum. Sağ olsun, Allah razı olsun, yıkamış ama yağlı bulaşıklar olduğu için yağlarını çıkartamamış. Ben de o yüzden tekrardan hepsini makineye doldurdum bugün ve mis gibi yıkandı. Bak oğlum, ben her şeyi ayarladım. Sen hiçbir şey yapma. Pastamızı yiyelim, ondan sonra da buraları boşaltırım. Daha makineye çamaşır atmadım. Doldurdum makineye de çalıştırmadım. Onu da çalıştırmam lazım. Ama şimdi kısa bir tatlı molası vereceğiz.
Mola veriyor. Biraz yemek yiyeceğiz.
Evet.
Karnımız aç.
Ali Efe'nin yeni kazağını giydirdim. Bakın nasıl yakışmış mı oğluma?
Yakıştı.
<laughs> Tatlılar çocukları delirtti. Arkadaşlar şu an bir konuda acayip kararsızım. Saçlarımı fönlesem mi, fönlemesem mi? Fönlesem mi, fönlemesem mi bilemedim. Bir yanım diyor fönle, bir yanım diyor fönleme. Vallahi kararsız kaldım. Bilmiyorum. Hava da çok güzel. Şöyle bilmiyorum görebilecek misiniz ama dışarısı güneşli, muhteşem bir hava var. Ama malum korona, bir yere çıkamıyoruz.
Ben küçücük.
Tatlıyı yedim, uyku bastı. Bir de yoruldum açıkçası.
Hop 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 peşimde.
Ay, saatimiz kaç onu da bilmiyorum. Saat 4'ü çeyrek geçiyor bu arada. Daha akşam yemeği falan yapılacak. Cart, curt.
Kucaklamak yok.
Günler geçiyor işte. Neyse bilmiyorum, saçımı fönlesem mi fönlemesem mi. Böyle de bırakmak istemiyorum ya. Hadi yaz olsa neyse. Yazın yıka çık yapıyordum. Bir de Amerika'daki manevi babam şey getirmişti. Aloe vera böyle özü ama organik. Onu saçıma sürüyordum. Ay bir güzel oluyordu. Dedi bir daha geldiğimde sana daha fazla getireceğim dedi. Uçakta nasıl getirecek bilmiyorum.
Topu var bak nasıl atıyorum.
Çok büyük kutu getirmek yasak.
20 metre. 20 metre.
Ama bakalım neyse. Ben bir şu kararsızlığımı yenersem fön yaparım. Yenemezsem böyle kalırım artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ve saçımı sadece kuruttum. Fönlemedim. Üşendim. Yine bandanamı taktım. Eşim bana geçen bandana bakmış ama aynısından bulamamış. Bu orijinali çünkü Hollanda'dan almıştım ben bunu. Daha doğrusu oğlum almıştı bana. Orijinalinden bulamamış. Bir tane pembe değişik bulmuş ama o da sadece pardon toka gibiymiş yani böyle. Bunun gibi değilmiş. Ben de dedim ki bu orijinali, bakınız. Bu orijinal, bu kumaş çakma. Bu çok ince. Bu orijinal olduğu için daha kalın. Neyse ya, ben niye bunu anlatıyorum onu da anlamadım. Şu an benim işlerim var. Kaçıyorum. Saçlarımı kuruttum. Yine böyle topladım. Kendime de en çok bunu yakıştırıyorum ve böyle rahat ediyorum yani. Kusura bakmayın.
Of, neyse, çamaşırı kurutma makinesine attım. O bitsin. Diğer çamaşırları makineye soktum ama çalıştırmadım. Çünkü adam demişti ki ikisini birden çalıştırma. Biri durunca birini çalıştır diye.
Anne bir şey söyleyeceğim. O suyunlar var ya, onlar lavda gidebiliyorlar üstünden.
Aa, ne var Alefe? Ne var? Gel bakalım, sen bana benziyor musun? Şöyle bakalım.
Arkadaşlar bakın tişörtümü isterseniz göstereyim.
Göster bakalım tişörtünü. Mustafa Kemal Atatürk yazıyor. Beğendin mi? Ben çok beğendim.
Ben de beğendim.
Neyse kaçtım.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Hadi hoşça kalın.
Oha, o neydi lan? Arkadaşlar eşim yenicik işten geldi. Alışveriş yapmış. Benim çok kötü karn ağrım başladı bu arada.
Gel bakayım.
Bakalım bakalım neler getirmiş bizim kociş. Neler almış neler almış. Peynir almış çünkü kahvaltılık hiçbir şeyimiz kalmamıştı. Bu ne? Dur şöyle çekeyim. Bu ne aşkım? Aa, değişik bir patates bu. Şöyle bir patates almış. Şunu bir çekelim. Çocuklar biraz önce yemek yediydi. Bunlar zaten standart. Çocukların her zaman yediği. Sosis. Bu iyi. Bunun içinde peynir mi var yoksa? Yok ya. Kendin döşeyebiliyorsun. Bu ne? Bu da değişik bir şey. Keskinoğlu. Ne bu? Piliç nugget. Bu da değişik. İlk defa. Bu çok güzel zaten. Tatlı bir şeyler almış. Başka? Tost peyniri almış. Yazık, ne yapsın? Anca taşıyabileceği kadarını almış. Red Bull almış. Ice tea almış. Ice tea daha vardı ama. Ay beni de unutmamış. Yine de kola zero almış bana. Kola kola zero zero. Ama bugün bir kahve içelim mi karşılıklı? Aa, bu geç kaldı ama neyse yarın yaparım artık. Ben yedim yemeğimi. Döner. Bu ne? Piliç şnitzel. Daha bitmediydi. Bitti mi öteki?
Gidiyor.
Bilmiyorum ki. Bir de salam. Hani kedileri ye? Ay diyecek.
Bir öp bakayım kocacığım.
Tamam gel öpeyim. Bakalım kendisini öptürdüğüne göre bana bir hediye çıkacak demektir. Ay inanmıyorum, bana ne almış? <gasps> Benim kulağıma gelir mi bu? Benim kulak deliklerim çok küçük.
Bilmiyorum, denersiniz hanımefendi.
Ay arkadaşlar gördünüz mü? Yine bir hediye gelmiş. Şuraya da şöyle kapatalım. Tabağım orada duruyor. Yemek yemiştim. Aşkım kaç para verdin ya? Hep bana hediye alıyorsun ama vallahi şımaracağım şimdi. Ay aşkım gerçekten şımaracağım <laughs> şimdi ya. Ay kocam beni düşünürmüş de bana kulaklık alırmış. Aşkım sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Anneme yazdığım bir şiir vardı, hatırlıyor musun? Bunu aldım anne diye.
Hatırlıyor musun? Sen de
Bak Alef'i hemen düşürüverdi.
kıracak, ondan sonra ben de onun kafasını kıracağım, şaka bir yana.
Hayır.
Ya sen beni bir dinle, garantisi vardır zaten.
He. Evet.
Ben sana hatırlıyorum, anneme yazdığım bir şiir vardı. Bunu aldım anne diye. Sen de dinlemiştin, telefonda da vardı. Hatta çok da beğenmiştin eskiden.
Vallahi hatırlayamadım aşkım. Şimdi hatırlayamadım.
Bunu aldım anne. Koparıldım bağrımdan diye başlıyor falan filan.
Hatırlayamadım aşkım.
Nasıl hatırlamıyorsun ya?
Ya benim de bugün 50 kişiyle konuşmuşum. Beynimde bin bir çeşit şeyler geçiyor.
Adam 50 kişiyle konuştu ama benim hiç kimsem yok konuşacak. Ben de konuşacak herif bekliyordum.
Şimdi o kadar 50 kişiyle konuştum. Seninle konuşmaya hiç niyetim yok.
Bence bana bu kulaklığı niye aldı biliyor musunuz? Anasıyla konuşsun, beni rahat bıraksın diye aldı.
Evet olabilir.
Bak ama itirafa gel. Şok şok şok. İnanılmaz bir şey arkadaşlar.
Nasıl, güzel mi? Hoşuna gitti mi?
Kulağıma takınca anlayacağım güzel olup olmadığını.
Takalım o zaman.
Tak bakalım. Hemen şu an teste geçiyoruz.
Wow. Kıskandım lan.
Neden? Kaç para verdin ki? Nereden aldın? Abi dur bakalım bir kulağıma deneyeceğim.
Ya sana ne parasından?
Bu sağ mı sol mu bu? Bu rechts diyor. Sen bana solu ver şu an çünkü sağ elim işgal durumda. Şöyle. Aşkım bu çok büyük lan. Kulağımdan düşüyor. Ben biliyordum benim kulağım sorunlu. Yani sorunlu değil de çok küçük kulağım var. Kulak deliklerim de öyle. Ha, oturdu mu? Böyle mi oturuyor?
He.
Tamam, iyi oturdu o zaman. Biraz daha dürt bakalım. Ha. Bundan şarkı da söyleyebiliyor musun Mulde filan? Aha.
Bilmiyorum.
Anam başladı, bir şeyler söylüyor.
Tamam kapat bir bakayım.
Hadi. Ay bir şeyler diyor. Herkese kocaman merhaba arkadaşlar tekrardan.
Şey yok mu kız?
Ne?
Plastik bardak.
Plastik bardak. Senin dolabın içinde çanta var ya, Alefe'nin doğum günü eşyaları var onun içinde. Koş getir onu.
Nerede?
Onu ben balkona mı koydum o poşeti?
Bir git bak bul bakayım onu.
Ben balkona gitmek istemiyorum şimdi. Balkon soğuk. Telefonumu al oradan düşer dedim ama düşmez ya. Neyse. Neyse. Şöyle bir bardak var.
Başka da yok. Arkadaşlar şu an ne yapacağız biliyor musunuz? Balıkların suyunu değiştireceğiz. Onu da birlikte yapacağız. Neyse hemen geçelim. Evet, ne yapıyorsunuz Altan Bey? Balığı yakalamaya çalışıyor.
Balık yakalamaya çalışır.
Hadi Karadenizlisin, göster kendini. Uy uy uşağım, ha ha. Haçın haçın. Yakaladın mı? Süpersin abi ya. Öbürü nerede?
Ne?
Öbür balık? Öteki balık.
Daha yerinde. Önce bunu bir halledelim ben.
Evet arkadaşlar, bakın balık bardağın içinde ne yapıyor sizce? Tabii ki de yüzüyor ve şaşkın. Beni buraya niye koydular gibi düşünceleri var ama neden odaklanmadı bu? Altan Bey temizliğini yapıyor. Bu suyu da hatırlarsanız, diğer videolarda baktıysanız eğer, birkaç gündür bekletiyoruz. Ama niye beklettik onu da bilmiyorum. Belki suyun azalması için, hiçbir fikrim yok. Ay, bu suyu niye beklettik biz bu kadar?
Ne?
O su neden öyle 2-3 gün bekledi? Hatta daha fazladır bekliyor da.
Taze suya koyamazsın balığı da ondan. Ama bunu burada yapmayalım. Yoksa
Tamam, oraya gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balık temiz suyuna girdi. Ben yem atmıştım bugün. Bir tane atsan yeter. Bu balıklara akvaryum lazım değil, değil mi?
değil tabii. Normalde balıklar bir kabın içindeler. Bardağın içindeler.
Hı.
Daha çok alan olsun diye ben bunlardan aldım. Yoksa bir bardağın içindeler yani.
Ha. Sen biraz daha ortamlarını geniş yaptın. Neyse, sıra öbür balıkta. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balıkların suyunu değiştirdik. Ötekini de değiştirdik ama çekmedim. Çünkü bir defa gördünüz. Yani o yeterli. Değil mi Şat?
Evet.
Bugün işin nasıl geçti?
Çok yorucuydu.
Gerçekten mi?
Evet.
Bugün beni nasıl buldun? Düne ve dünden öncekine göre.
Yani düne göre daha çatlaktı.
Normale dönüyorum yavaştan yani.
Yani ne kadar çok çatlağa dönersen o kadar normale dönmüş olursun.
<laughs> Normal halim çatlak halim. Böyle sessiz halim anormal halim. Değil mi Şat?
Evet. Sessiz olmanı sevmiyorum.
Alıştı yazık. Ne yapsın? Benim car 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 ötmeme alıştı. Hatta ilk evlendiğimizde bana diyordu ki sen ne kadar çeneli aktif bir insansın. Kahkahayla uyanıyorsun diyordu. Hatırlıyor musun?
Evet.
Kahkaha atarak uyanıyordum. <laughs> Hay günaydın. Allah'ım her zaman güldürsün değil mi?
Amin.
Çünkü uzun sürede üzgün olduğum dönemlerde oldu.
Oldu maalesef, evet.
Ama şimdi yavaştan yavaştan
Yani bir gidip geliyor ama.
keçilerim arada bir tatile çıkıyor, geri geliyor. Neyse arkadaşlar, fazla da uzatmak istemiyoruz. Bugünümüz de böyle geçti gördüğünüz gibi. Eşim yine bana muhteşem bir sürpriz yapmış. Eline koluna sağlık. Teşekkür ediyorum kendisine. Sizin huzurunuzda. Sağ olasın aşkım.
Ah, bana bir sürpriz yapan yok ki.
Dışarı çıkabiliyor mu da sürpriz yapacağım Şat.
Welcome to my world.
Shut up please. Neyse arkadaşlar, her zamanki gibi kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve bir dahaki vlogda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. <laughs>